Şimdi bireysel silahlanmayla ilgili kolluk kuvvetlerinin ve e, yani adli mercilerin tamamıyla görevini eksik yapmasıyla alakalı bir durum var. Bununla beraber bölgede yıllarca e, sözde P K K'ye karşı olaraktan e, koruculuk sistemiyle alakalı bir silahlanmanın ön plana çıktığını görüyoruz. Bununla beraber devasa bir silahlanma bölgede mevcut. Zaten Kürt sorunun çözümüyle beraber bu silahlar alındı mı bu olayların önü aç, kapanacak. Bir de bireysel silahlanmayla ilgili valiliklerin çok ciddi bir çalışma yapması lazım bir. Ekonomik döngünün düzeltilmesi lazım iki. Uyuşturucuyla ilgili mücadelenin çok iyi bir seviyede yapılması gerekiyor üç. Ve bölgedeki en önemli unsur da aşiret derneklerinin ve sosyal medya üzerinden böyle erkeklik pompalamasının fazla yapılmasından kaynaklı gençlerin ciddi bir şekilde bu vurdulu kırdılı kültüre e, adapte olmasının önü alınması lazım. Bundan, bunun en önemli ayağı e, Türkiye genelinde medya ayağıdır. Yani medyada o kadar olaylar oluyor ki teşvik eden, silahlanmayı teşvik eden boyutta bir boyutta oluyor. Ama Kürt bölgesinde de bölgedeki aşiret ağalarının yani te, e, bazı ajanslara çıkıp o gövde gösterisiyle zaten boşlukta olan bir halkın, bir kimlik arayışında olan bir halkın bu çerçevede bu aşiretlere sığınıp bir çözüm odağı bulunması. Yani devletin yeterli aygıtlarının çalışmamasından kaynaklı ve aşiretlerin arabulucu rolü üstlenmesinden kaynaklı birçok dengelerin aşiretlerin eline geçmesinden kaynaklı bölgede şiddet aygıtları çok üst düzeye varmış bir durumdadır. Bundan kaynaklı da bölgedeki aşiret derneklerinin bir an önce kapatılması ve şiddet kültürünün bir an önce kapanması ve bölgenin kanaat önderlerinin artık yani e, bazı medya ajanslarından çıkıp bu e, güçlü modu, yani silahlı modu, güçlü bir kültürü, yani erkeklik kültürünü bu kadar ön plana çıkarmasının önü alınması lazım ki bölgede e, bu kanın önü alınsın. Çünkü yani ben burada bütün bölgedeki kanaat önderlerine seslenmek istiyorum. Çünkü Kürt bölgelerinde ciddi bir aşiret dernekleri açılıyor ve bu aşiret dernekleri gerçekten bizim halkımıza bir faydası yok. Bu çerçevede ciddi önlemlerin alınması gerektiğini düşünüyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Maalesef son iki gündür yani Van'da olan olaylar bizim hepimizi üzmüştür. Bizim bir avukatın da bu olaya karışması bizi baro olarak da şahsımız olarak da çok bizi üzmüştür. Biz bu silahlanmanın geldiği boyutu ve kültürel şiddetin geldiği boyutun bir an önce kapanmasını ve halkımızı biz e, barışa katkı sunmaya çağırıyoruz.